Evet, herkese yeni bir videodan merhabalar. Şu anda İstanbul Büyükçekmece Karaağaç Mahallesi'nde bulunan inşaat yapım süreci devam eden yapımızın içerisindeyiz. Sizlere bugün e, tuğla maliyetleri ne kadar, tabi bu tuğla maliyetlerinden bahsederken güncel fiyatlardan bahsedeceğim. Sizler de bu güncel fiyatlara videoyu yayınladığım tarihe dikkat ederek bakınız. E, aynı zamanda e, tuğla boyutlarından bahsedeceğim. E, bunu da metrekareye yapacağınız e, evlerde metrekareye ne kadar tuğla gideceğini kendinize hesaplayıp öncesinde e, bir maliyet hesabı yapabilirsiniz. Diğer videolarıma da göz atın. E, buradan güncel maliyet hesabını kendiniz de çıkarmış olacaksınız. E, yani şunu yapmak istemedim. yüz metrekareye şu kadar tuğla gidiyor demek istemedim çünkü bu değişkenlik gösteriyor. iki bin üç bin T L'ye kadar e, tuğla fiyatları pencere sayısı ve büyüklüğüne göre değişkenlik gösteriyor. E, evet arkadaşlar e, ve tabii ki de hangi tür tuğlayı kullandık e, bundan da bahsedeceğiz. Çünkü tuğla e, tek tip bir malzeme değil, farklı tipte tuğlalar var. E, dediğim gibi bunlardan da bahsedeceğiz ama videoya geçmeden önce sizlere şöyle etrafı göstermek istiyorum. Evet, şu anda Tekin ustamız dış cephenin kara sıvasını yapıyor. Ön taraf bitmişti zaten. Şimdi yan tarafların kara sıva işlemini yapmış oluyor. E, bu yapıya biraz daha e, güçlülük katmış oluyor. Yapı daha dayanıklı olmuş oluyor. E, duvarın bütünlüğü kazanılmış oluyor. Evet, şimdi yapının içerisine girelim. Orada sizlere anlatmak istediklerimin hepsini anlatmış olacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle anlatayım ben sizlere. Şöyle elime bir tuğla almak istiyorum. Ve bu tuğla üzerinden boyutlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar tuğlalarımız e, bu şekilde yatay olarak e, örülüyor. Aynı zamanda e, farklı şekilde örenler olabiliyordu geçmişte, dikey vesaire. E, ama şu anda hiçbir şekilde öyle örülmemesi gerekiyor. Dediğim gibi yatay bir şekilde örülmesi lazım. Boyutları ise yüksekliğimiz on üç buçuk, e, genişliğimiz şöyle genişliğimiz on dokuz ve enimiz de yirmi dokuz. E, dediğim gibi yükseklik on üç buçuk, yirmi dokuz ve bu şekilde de genişliği de on dokuz olmuş oluyor. E, bizler şu an gördüğünüz tuğla yığma tuğla şeklinde adlandırılıyor. E, ve bu yığma tuğlayı kullanmamızın sebebi ise E, şu anda yapıyı yaptığımız yer Büyükçekmece Gölü'ne çok yakın e, ve burayı bilenler bilir. E, fay hattının olduğu bölge. O yüzden deprem olma olasılığı çok yüksek. Tabi İstanbul için de geçerli bu. Yani İstanbul'da deprem olma olasılığı çok yüksek ama İstanbul'un içinde de fay hattının geçtiği belirli bölgeler var. Bunlardan birisi de Büyükçekmece Gölü. Bizler de oraya yakın olduğumuzdan dolayı e, biraz daha yapıya dayanıklı kazandıran malzemeleri kullanmak istedik. Bunlardan birincisi ise tuğla. E, bu tuğla e, yığma tuğlaydı dediğim gibi ve yapıya herhangi bir estetiklik katmıyor ama dayanım noktasında oldukça fazla dayanım katıyor. E, bildiğiniz üzere normal en büyük tuğlamız genişliği on üç buçuk iken bu tuğlamızın genişliği on dokuz santim e, ve dediğim gibi dayanıklılığı da oldukça yüksek. E, evet arkadaşlar, e, şöyle etrafı sizlere göstermek istiyorum. Biraz da dilerseniz maliyetlerden bahsedelim. Ee, yani biz bu tuğlayı yaklaşık bir hafta önce, yani Kasım iki bin yirminin baş, iki bin yirmi birin başlarında almış olduk ve e, tuğla Tekirdağ bölgesinde e, oldukça fazla üretiliyor ve Tekirdağ buraya çok yakın olduğu için e, bizler bir buçuk T L'ye adetini almış olduk. Ama tuğla fiyatları, yani yığma tuğla fiyatları bir buçuk ila iki buçuk T L arasında e, adet fiyatı değişiyor. E, ama bizler e, Tekirdağ bölgesine yakın olduğumuzdan dolayı direkt olarak fabrikadan istedik ve bir buçuk T L'ye tuğlamızı aldık. E, oradan nakliyesi ise e, bin üç yüz on altı T L tutmuş oldu. E, hem nakliyede hem tuğlayı alırken K D V'sini ödemiş oluyoruz. Çünkü fatura kesilmesi yapım malzemelerinde biliyorsunuz ki zorunlu. Yani daha doğrusu e, büyük yapım malzemelerinden bahsediyorum. E, tuğla ve beton, aynı zamanda demir. Bunları alırken K D V ödemek zorundayız arkadaşlar. Diğer tüm malzemeler için de geçerli tabii ama bazen bazı firmalar işte çimento ya da ne bileyim farklı şeyler alırken e, K D V ödemememiz için ve bizim malzemeyi almamız için e, vergiden muaf tutup e, hiçbir şekilde fatura kesmiş olmuyorlar. Bizler de K D V'siz bir ürün aslında almış oluyoruz. Ama dediğim gibi bu ürünler alınırken fatura ile gelindiği için e, K D V'sini ödemek zorundayız arkadaşlar. Dediğim gibi maliyetler bu kadar. Efendim? Ha tamam. <laughs> Evet, Tekin Usta kazağım kalmış. Onu ben alayım. Tamam. Evet, orada unutmuşum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar maliyet hesabımız bu şekilde bir buçuk ile iki buçuk T L arasında değişiyor demiştim. Direkt olarak fabrikadan istediğimiz zaman biraz daha uygun alabiliyoruz. Ama kenar e, mahallelerden ya da farklı mahallelerden aldığımız zaman e, fiyatlar biraz daha yüksek olmuş oluyor. Yapıya kaç adet tuğla gideceğinden bahsedelim.
Biz burada iç duvarları e, normal tuğla yapmış olacağız. Sadece dış duvarları yığma tuğla olarak yaptık. E, ve yığma tuğlanın boyutlarından da sizlere bahsetmiştim. Tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Yüksekliğimiz on üç buçuk, e, bu şekilde genişliğimiz on dokuz ve yatay uzunluğumuz ise yirmi dokuz. on üç buçuk, on dokuz ve yirmi dokuz. Şimdi e, burası dokuza dokuz kare e, bir yer, yani seksen metre, seksen bir metrekare bir alana sahibiz. Şimdi duvar alanımızdan kaç adet tuğla gideceğini öğrenmiş olacağız. E, duvar e, metrekarelerini çıkaracağız. Sonrasında pencere ve kapıları metrekareden düşüreceğiz. Çünkü buralar e, gördüğünüz üzere örülmüyor. E, şimdi arkadaşlar bizim duvarımızın genişliği dokuz metreydi. Sizlere şöyle hepsini kalem kalem yazdım. E, yüksekliğimiz ise iki nokta seksen metre. iki nokta seksen santim pardon. E, dokuz çarpı iki seksenden yirmi beş nokta iki metrekare bir duvarımızın alanı e, kare bir yer olduğu için dört çarpı yirmi beş nokta ikiden e, yüz virgül sekiz çıkmış oluyor. Toplam duvar alanımız, yapımızın toplam duvar alanı yüz virgül sekiz. E, bu yüz virgül sekizden beş adet camı ve bir dış kapıyı çıkarmış olacağız. beş camımız e, bir yirmi. Şöyle detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Ee, bazı üniversite arkadaşlarımız oluyor. Ee, ya da diğer arkadaşlar aynı şekilde e, oluyor. Detaylı bir şekilde bunları sizlere göstermek istiyorum. Ee, bir camımızın ölçüsü bir yirmi çarpı bir buçuk. Ee, buradan bir nokta sekiz metrekare. beş cam olduğu için e, bunu beş ile çarpmış olduk. dokuz metrekare çıktı. Dış kapımızın ölçüsü yüz çarpı iki yüzden iki metrekare. E, dokuz ve ikiyi topladık, on bir metrekare ve toplam duvar alanımız yani yüz virgül sekizden on bir metrekareyi, yani cam ve dış kapı ölçümüzü çıkarmış olduk. seksen dokuz virgül sekiz metrekare e, bulmuş olduk. Yani bu toplam duvar, e, örülecek duvar metrekaremiz. E, Şimdi ise bir tuğlanın e, ne kadar metrekare olduğunu öğreneceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar dediğim gibi tuğlanın boyutu on üç buçuk ve yirmi dokuz olduğu için bizler yüzeyde kalan kısmın metrekaresini hesaplamış olacağız. Ee, evet, etrafta biraz da köpek seslerini duyuyorsunuzdur. Kusura bakmayın. Ee, şimdi on üç buçuk ve yirmi dokuzu çarpacağız ve e, metrekareye çevirmek için de on bine bölmüş oluyoruz. Yani santimetre kareyi metrekareye çevirmiş olacağız. sıfır virgül sıfır otuz dokuz on beş çıkmış oluyor. Yani bir tuğlamızın Ee, bir tuğla, tuğlamızın yüzey alanı sıfır virgül sıfır otuz dokuz on beş. Ee, şimdi ise toplam duvar alanımız yani seksen dokuz virgül sekiz metrekareyi e, sıfır virgül sıfır otuz dokuz on beş metrekareye bölmüş olacağız. Buradan da gördüğünüz üzere iki bin iki yüz doksan üç adet tuğlamız çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yaptığımız işlemden kısaca tekrar bahsetmek istiyorum. Başlangıçta e, toplam duvar metrekaresini yani tuğla öreceğimiz metrekareyi hesaplamamız gerekiyor. Bunun için duvar alanımızı hesapladık. Sonrasında e, hesaplarken zaten yükseklikle çarpmış oluyoruz genişliği. Sonrasında pencere e, ve kapımızı yani tuğlanın örülmeyeceği alanları çıkar-, çıkarıyoruz. Sonrasında ortaya çıkan e, alanla bir tuğlanın alanını bö-, böldüğümüzde toplam adet sayısını bulmuş oluyoruz. E, bu şekilde sizler de, e, vereceğiniz tuğla siparişlerini daha doğru, daha iyi bir şekilde verebilirsiniz. Hiçbir şekilde malzeme, malzemeniz artmaz ya da eksik de kalmaz. E, tamamen net bir hesapla siparişlerinizi oluşturmuş olursunuz. E, evet arkadaşlar, bizler de zaten bu şekilde siparişimizi vermiştik ve tuğlamız hiçbir şekilde artmadı ya da eksik olmadı. E, tamamen net bir sayıyla, e, işi bitirmiş olduk arkadaşlar. E, şöyle, e, göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi tuğla ilgili tuğla ile ilgili olabilecek her şeyi anlattım. E, nasıl bir tuğla kullandığımdan bahsettim. Biz burada yığma tuğlayı kullanmıştık. E, tuğla maliyetlerinden bahsetmiştim. bir buçuk ile iki buçuk T L arasında adet fiyatının olduğunu söylemiştim. Ve aynı zamanda tuğla boyutundan metrekareye, e, ne kadar tuğla gideceğini de anlatmış oldum. E, dediğim gibi yani kanal, kanalımı izleyenler arasında kendi evini yaptırmak isteyenler olabiliyor. Ev hayali olanlar olabiliyor. Bu şekilde sizler maliyet hesabını kendiniz de yapabilirsiniz. Ee, bazı arkadaşlarımız araştırma yapıyorlar. İşte yüz metrekarelik bir evin maliyeti ne kadar olur gibisinden. E, bunları aslında kendiniz de kalem kalem yapabilirsiniz. Diğer videolarıma da göz atın. E, bu videolardan e, toplam maliyeti aslında öğrenmiş olacaksınız. E, tabii videolarımda daha çok müstakil, iki katlı ya da triplex evler olmuş oluyor. E, yani daha farklı evler yapanlar da yine bu videolarımdan yola çıkarak maliyet analizlerini yapabilirler. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Ben elimden e, geldiğince ve dilim döndüğünce sizlere anlatmak istedim. Ee, kanalımın diğer videolarında takipte kalın. Ee, sizler için güzel içerikler oluşturmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.